Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Uzun sap bağlamamızda Re perdesi üzerinden çalacağımız oldukça basit ve bilinen bir türkü, Ağrı Dağı'ndan Uçtum türküsü. Daha önce başlamış olduğum sıfırdan şu dönemlerde üç yüz küsürüncü dersi yapmış olduğum listede olmayan bir türkü. İkinci bir yeni başlangıç yaptık biliyorsunuz. Arzu edenler buradan devam edebilir. Arzu edenler o listeye başlayıp e, video bilgilerinde bulacağınız e, link ile, oynatma listesi linki ile oradan devam edebilir. Ama e, bu listeye aldık bu e, türkümüzü. Oldukça basit demiştim. Bu listedeki daha önce çalıştığımız türkülerden farklı olarak bize katacağı ne var bu türkünün? E, Re perdesi kararlı çalış, çalınmış olmakla birlikte si bemol iki koma alacağız. Hani La üzerinden düşündüğümüzde fa diyez olacak o. Şimdi kafanızı karıştırmayın o noktada. Re perdesi uzun sapta Re perdesi üzerinden çalışacağız. Si bemol iki komayı kullanacağız. Ee, onun dışında e, başta vermiş olduğum notada tamamen Ankara kalıbı kullanılarak çalınıyor türkü ama ben arada hem Karaman mızrabına da bir geçiş yapmış olmak babında bir iki yeri değiştirerek de alternatifli olarak sunacağım. Hemen bir başlangıç yapalım. Bakın notalarımızı görüyoruz. Es'le e, başlangıç yapacağız. E, mi, mi'lerimiz iki komalık bemol, onu söyleyeyim. E, Re perdesi karar çaldığımız için orta telde aynı ses. O yüzden S'imizi orta tele mızrabımızı dokundurarak alalım. Es, si, do, re, re, re. Arzu ederseniz buraya, yani si'ye bir, do'ya üç, re'ye birinci parmakla gelin. Çünkü devamında daha rahat edersiniz. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol. Bir kere daha alalım. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol. Neresi burası? Es. Ağrı Dağı'ndan uçtum. Ondan sonrasında mi, sol, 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 fa, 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 re, re, mi, fa, fa. Şimdi Ankara kalıbı buralar. Bir kere daha alalım. Mi, sol, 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 fa, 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 re, re, mi, fa, fa. Bu şekilde bitirelim. Devamına da hemen bakalım. Re, fa, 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 mi, fa, mi, re, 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 re. Baştan buraya kadar şimdi tamamen Ankara kalıbıyla gelelim. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol, mi, sol, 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 fa, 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 re, re, mi, fa, fa, re, fa, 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 mi, fa, mi, re, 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 re. Bu arada arkadaşlar şu anda alt telden çalıyorum ama siz e, bu aşamada Mızrap tutan bileğinizi, mızrap tutan elinizin bileğini hiç kasmayın. İlle de alt tele vuracağız diye. Rahat bırakın. Önemli olan bu aşamada e, Ankara kalıbına, Karaman kalıbına, yani temel mızrap kalıplarına bileğinizin alışması. E, temel maksadımız bu derslerdeki, başlangıç derslerindeki burası. Onun için e, diğer perdelere basan e, parmaklarınız ikinci planda kalsın bu aşamada. Kalıplar oturduktan sonra göreceksiniz çok daha rahat e, çalabileceksiniz. Bileğinizi kasmayın onun için, rahat bırakın. Şimdi bazı yerlerde Karaman değişikliği yapacağım demiştim. Onu da şöyle yapacağız bakın. E, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol, mi, sol, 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 mi, fa, fa, mi, re, mi, fa, re. Evet. Şimdi buralara adım adım görelim. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol, mi, sol, sol. Şimdi sol, fa, fa yapıyorduk. Sol, mi, fa. Bakın buraya bir çalışın. Sol, mi, fa, Karaman, sol, mi, fa, sol de üçüncü parmak, mi'ye birinci parmakla geçip fa'ya üçü ya da ikiyi basıyoruz. Sol, mi, fa, sol, mi, fa. Sonrasında yine Karaman. Fa, mi, re, mi, fa, re. Hani öncesinde fa, re, re, mi, fa, fa yapmıştık. Öyle değil. Fa, mi, re, mi, fa, re. Karaman, Ankara. Bakın buralarda da parmak numaralarında fa, mi, re dedikten sonra re'de birinci parmağı tutup ikinci parmağı mi bemol iki komuya mi, fa, re de fa'ya dördüncü parmağı basacak şekilde de kullanabilirim veya şu şekilde de kullanabilirim bakın. Mi, fa, re. Birleştirelim orayı. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol, mi, sol, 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 mi, fa, fa, mi, re, mi, fa, re. Sonrası aynı. Re, fa, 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 mi, fa, mi, re, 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 re. Şimdi burada da bir değişiklik aslında yapabiliriz. Gelibolu ekleyerek. Nasıl? Re, fa, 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 mi, mi, fa. Bakın. Re, fa, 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 mi, mi, fa. Ankara Gelibolu. Mi, re, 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 re. Karaman, Ankara. Düzenli halde okuyalım son iki ölçüyü. Re, fa, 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 mi, mi, fa, mi, re, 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 re. Çayır çimene düştüm. Olmuş olur. Şimdi bu Kalıpların yer değiştirmesi, bazen Ankara, bazen e, Karaman, bazen Gelibolu olması aslında e, sözlerin e, hece akışlarıyla ilgili de e, minik değişiklikler getiriyor. Bunları hep alternatifli olarak gösterdim. Hangisini arzu ederseniz o şekilde, e, hangisi kolayınıza geliyorsa başlangıçta e, onunla çalın. Bir kere daha söyleyeyim. Önemli olan bu aşamada mızrap tutan elimizin bileğinin rahat bırakılması, mızrap kalıplarına alışması arkadaşlar. Video bilgilerinde bulacağınız diğer e, ders listesini de gözden geçirmenizi tavsiye ederek bu dersi bitiriyorum. Kanala abone olmayı ihmal etmezseniz memnuniyet duyarım. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.